Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Biz de böyle sabahları yürüyüşe çıktık. Aradan markete uğradık. Alışverişimizi yaptık ve eve geldik. Şurada benim bir yardımcım var. Bu kızım da kendine küpe yapmış. Gelmiş bana gösteriyor. Arada evlerimi temizledim. Temizlik yani her gün her gün yapılıyor. Ve akşam yemeğini başlayacağım. Akşama da böyle Türk mutfağından karnıyarık yapacağım. Patlıcan mevsimi geldi. İlk defa yaptım ama çok güzel, çok lezzetli oluyor. Patlıcanlarımızı yağlayıp fırına attım. Sonradan da etimi doğradım. Aslında bu kıymalı yapılır ama ben etli yaptım. Biz etli seviyoruz. Ve baharat, tuz, ne varsa her şeyi attım içine. Ben baharatlar çok kullanıyorum ve çok seviyorum. Çok da lezzetli oluyor. Ve soğan, sarımsak, domates, kırmızı biber, yeşil biber, her şeyi attım içine. Acı da attım. Ve suyunu koyup 10 dakikaya kapatacağız. O sırada patlıcanlarımız çıktı. İçine hazırlayıp içine koyacağız. Arada da sosunu koyacağız ve fırına. Sonra akşam bir yürüyüş yapalım dedik. Bir daha çıktık dışarı. Eczaneye filan uğradık. Ve şöyle size mahallemi göstermek istedim. Burası neresi? Kim bilir? Yani hangi devlet? Şöyle bir tur atıp geldik.
Arada eczaneye geldim.
Eve geldim.
Girdik ve eve geldim.
Yemeğimi yaptım.
Kocam gelmiş, yemeğini verdim.
Hazırladım.
Yemeği çekmeyi unuttum.
Kocam gelmiş işten. Onu yedirdim, içirdim. Sonra da onu yemeği çekmeyi unuttum.
Sonradan da bulaşıklarımı yıkayıp işlerimi, her şeyini hallettim.
Kusura bakmayın yani.
Evimi toparladım biraz ve burada birisi oturuyor.
Ve şurada birisi oturuyor. Çok güzel maşallah.
Akşam da kitap okuyup öyle uyuduk.
Akşam evimi falan temizleyip kitabımı okuyup herkese hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar.